Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nefis bir kurabiye hazırlıyoruz. Kurabiyeyi hazırlamak için öncelikle bir çay bardağından yaklaşık bir parmak eksik toz şekeri karıştırma kabının içerisine alıyorum. Üzerine bir tane yumurta koyuyorum. Yarım çay bardağı da ayçiçek yağını ekliyorum. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi elimle şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu malzemelerin iyice karışmasını sağlayacağım. Benim kullandığım tereyağı oda ısısındaydı. Lütfen buzdolabından alıp kullanmayın, sıkıntı yaşayabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolusu da kakao ekliyorum. Ve şimdi unu ilave etmeye başlıyorum. Önce bir su bardağı un ekledim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ekliyorum. Elimle şöyle bir karıştırmaya başlıyorum. Tabii ki bu un yetmeyecektir. Un ilave etmeye devam edeceğim. Arkadaşlar gerçekten çok çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Bir, bir su bardağı daha un ilave ettim. Ve şöyle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşakça bir hamur elde etmek istiyorum. Şöyle yarım su bardağı daha un ilave ettim. Sus. Kıvamına bakıyorum. Birazcık daha ekleyeceğim. Toplamda üç su bardağı un ilave etmiş olacağım. Ama benim kullandığım yumurta ufak bir yumurtaydı. Kıvamına bakarak un eklemeye devam edebilirsiniz. Ama kesinlikle böyle çok çok katı bir hamur elde etmeyin.
Bu arada kullandığım bardak ölçüsü de yüz elli mililitrelik çay bardağıydı. Unu da iki yüz mililitrelik klasik cam bardakla ölçtüm. Bakın gördüğünüz gibi güzel bir kıvama geldi. Hamurdan şöyle cevizden biraz irice parçalar koparıyorum ve toz şekere buluyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin üzerine diziyorum. Toz şeker böyle bir kristal görünümü verecek dışına kurabiyelerin ve lezzetini de dengeleyecektir. Verdiğim ölçülerle bir büyük tepsi kurabiye elde ettim ben. Bu arada bu kurabiyelerin yarısını pişirerek yarısını da derin dondurucuya çiğ olarak kaldırıp daha sonra pişirmek üzere saklayabilirsiniz. Şimdi kurabiyelerin üzerine pul çikolatalar var. Pul çikolatadan bir tane koyuyorum ve elimle bastırıyorum. Birkaç tane damla çikolata da saplayabilirsiniz eğer bu pul çikolatalardan yoksa. Bakın şöyle koyuyorum ve içine doğru bastırıyorum. Ya da dilerseniz ortasını şöyle bir parmağınızla bastırabilirsiniz. Bu şekilde pişirebilirsiniz. Normal piştikten sonra ve soğuduktan sonra üzerine o delik kısmına kakaolu fındık kreması da koyabilirsiniz. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle herkesi mest edecek lezzetli, güzel bir kurabiye oluyor. Umarım bir kere olsun bu tarifi denersiniz. Şimdi hazırladığım kurabiyeleri yüz seksen dereceye ayarlanmış, önceden ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Yaklaşık yirmi dakikada kurabiyeler pişti. Şöyle size dokusunu da gösteriyorum. Kıyır kıyır, çok güzel kakaolu kurabiyeler elde ettik. Umarım siz de bu tarifi denersiniz ve memnun kalırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.